Selamlar! Yine ülkemizi muasır medeniyetler seviyesine yükseltmek için karşınızdayız. Bugün kim var yanımda? Aykut Elmas var efendim.
Vine Şebi olarak yine yerimi aldım.
Ya saçmalama be.
<laughs> Tamam.
Sen Vine kralısın. Kral, iyi dedin kral. Öyle miyim?
Evet.
Evet. <laughs> Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Sık bakalım oynayacağız. Yani sizin tabirinizle tahmin et bakalım.
Aynen.
Sıkıyoruz. Doğru cevaba en uzak olan kişiden bir jilet sakal alacağız efendim. Zaten malum sebeplerden dolayı bu aralar bütün erkekler tıraş oluyor. Biz de yakın zamanda düzenli tıraş olmaya başlayacağız. En azından şimdiden moda girelim dedik efendim.
Yeah! Antrenman tıraşı.
Gördüğünüz üzere benimki kullanılmış bir bıçak.
Sen niye yenisini alsana?
<laughs>
YouTube'da para yok mu?
Kanka ona gerek yok. Neden gerek yok? Gillette Mach3 zaten dayanıklı bir bıçak.
Oh, Vine zamanı kullanılan bıçaklarla takılıyor. Şimdi tabii YouTube'a geçince jiletler, maküçler. YouTube'da para var o zaman.
Ama Gillette Mach3 o kadar pahalı bir şey değil yani. Yani sanıldığı kadar pahalı değil.
Toplamda daha ucuza geliyor demek ki yani.
Heh, aynen.
O zaman YouTube'da para yok.
Evet, o konuda için rahat olabilir. Yani YouTube'da para yok.
Gelmiyor.
YouTuber'lar daş yesin arkadaşlar. Geçen Barfix yarışmasında ne oldu öyle ya?
Evet, bana sözelcileri verdin, doğru hesaplamadılar. Ben çekerdim bir tane daha ya.
<laughs> Şey diyeceğim sana. Bunun rövanşını insanlar istiyor. Yapalım mı sence? Şınav olarak rövanşını yapalım. Ben de şınavda o kadar iyi değilim ama şınav olarak rövanşını yapalım o zaman.
Tamam, okey yapalım. Tamam. Sonra da göz zevkine hitap eden bir şey yapalım.
Evet, ne yapalım?
Squat. <laughs>
<laughs> Öyleyse hazırsanız buyurun videoya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soruları da tanıdık bir isim okuyacak. Halide Hanım okuyacak soruları. İrem okuyacak, İrem. Gönder gelsin İrem, hadi ilk soruyu.
Kadınlar günde kaç kelime kullanır?
Evet. Ben İrem üzerinden yola çıkarak cevaplayacağım.
Ama avantajı oğlum, senin sevgilin var. Benim
O zaman açalım bakalım. 2,5 milyon. Sen ne dedin?
14.000.
Valla İrem 2,5 milyon rahat konuşuyordur. Neymiş?
20.000.
Ben o zaman şöyle Bismillah deyip
Yağla bakam kendine bebeğim.
<laughs>
Ekstra konfor. Ekstra konfor ve <laughs> Hızır Reis.
Ay.
evet arkadaşlar, öyle bir Noel Baba gibi oldum.
Ay çok kes.
Favori mi diyorlar buraya? Buraya fazla girmeyin bence ya.
Evet.
Çünkü abartmayalım yani.
Okey, tamam.
Değil mi?
Tamam, yap bakalım. Biri fırtlatıyor. Herkes kendi tıraş ediyor değil mi?
Aynen.
Okey.
Nar, nar gibi çıktı yemin ediyorum ya.
Ah! Bakayım.
<laughs>
İkinci sorumuz. Dünya nüfusunun yüzde kaçı solaktır?
Bu soruları sen mi hazırladın?
Evet.
Yüzde kaçı solak?
Belli. Kaç?
%10'u.
Wow, nasıl?
<laughs> Güzel, harbiden %10 mu? İrem bazen böyle ben kazanayım da böyle numara yapabiliyor da. <laughs> O yüzden.
Hayır hayır yapmıyorum.
Bak senin sevgilin kazansın, insanlar yanlış bilgi vermiyor.
<laughs>
Hakikaten ama 10 azmış ya.
Abi %10 değil mi? Nokta atışı direkt. Hızır Reis'ten nokta atışı. <laughs>
Benden selam olsun Bolu Bey'ine. Çıkıp bu dağlara kıstırmalı.
Ay.
Gandalf! Hadi yapıştır. Ak Aykut. <laughs> Bu ne yapıyoruz lan?
Aa.
Aa, iyi oldu. Bakalım, bakayım.
Harbi cart diye bak böyle.
Nasıl bir sonuç çıkacak ortaya çok merak ediyorum ya bu videonun sonunda.
Özgürlük heykelinin ayak numarası kaçtır?
Ya İrem senin hazırlayacağın soruyor ya. Allah.
Ciddi mi böyle bir şey var mı?
Ayak numarası metre, santimetreyle mi hesaplanıyor acaba?
Ya mesela 42 metreye mi vuralım?
Aa, İrem aklı sıra espri yapmış. Benim ayaklarım biraz ilginç ya.
Aa. <laughs> Çok inceydi.
İlginç ya.
Hayır, yapmadım ya.
<laughs>
<laughs> Aa,
Çok iyi
Aklı sıra.
ben böyle alınganlık görmedim.
inceydi. İnceydi. Neyse ya salla.
İnci.
Abi ayakkabı numarası ya...
Bari şeyini söyle ya. Ne oranını söyle yani. Ne ünvanı ne? <laughs> Bu ne denir ona ya?
<laughs>
Türü.
Yazmıyor.
Uzunluk biçimi ne? Birimi nedir yani?
Ayak numarası ya.
Ayak numara.
E tamam
Okey
Senin
ya aynı.
tamam.
ayak numaranın birimi ne Aykut?
42 numara.
Tamam o zaman. Bu da bir şey bir şey numara.
O zaman bunu da o şekilde olması lazım.
Aynen.
Okey tamam.
He. Aç bakalım. 37 mi?
37 numara.
Oğlum sen salak mısın?
Ne bileyim kaç?
879.
<laughs>
<laughs> 37.
Ben daha yakınım. <laughs>
Evet, Aykut kazandı.
Nasıl lan? Harbi mi?
E tabi oğlum.
879'da sen daha uzak.
Hangimiz daha uzağız? Bak bakayım. Of yağ gibi kaydı.
Vallahi billahi. Çok haksız bir yarışma. Ve çok sinir bozucu bir yarışma türü bence.
Gönder.
Dünyada tren ilk kez hangi yılda kullanılmıştır?
Bakalım bakalım.
Aç bakalım.
Hadi bakalım. Bızıt.
1840.
Oo çok yakın yazmışım ya.
1789. Ben Fransız ihtilali, ne bileyim milliyetçilik akımı treni etkilemiştir belki.
Aa.
Her şey etkiliyor ya Fransız ihtilali.
50 yıl var. Kim daha yakın?
Cevap 1800.
Aa ben kazandım o zaman.
1800.
Evet.
Okey sen kazandın.
Görsen yüzünü, görsen yüzünü. Ay bir de şuradan alsana kanka, şuradan şöyle bir otoban gibi çıkarsana. <laughs> Ay maşallah.
Şey.
Kanka bir de bence olayı biraz abartalım. Senin bir de şuradan şöyle otoban <laughs> yapalım.
Bence ya. Gönder.
Gondet gelsin.
Bugs Bunny Ben Haraway tarafından ilk olarak hangi yıl ortaya çıkarılmıştır?
Hello. Duydun mu aksanı?
Yeah.
İngiltere'nin Aydın Nazilli bölgesi.
Yazımda gerçekten sıra dışı oldu.
<laughs> Aç bakalım.
Yeah.
Oha.
1949.
1950.
1938'de Aykut kazanıyor.
Vay. Ben buraya geçeceğim. Kirpiklerimi falan tıraş edeceğim galiba. O kadar çok yanlış biliyorum ki. Geliyor. Bir de buradan alalım.
Hadi.
Bir buradan aldık. Bir de buradan alalım bakalım.
Hadi bakalım sineği kaydır. Yavrum be!
Hay maşallah ya.
<laughs> Kaymak kaymak.
Ya bakayım harbiden kaymak gibi surat varmış bende harbiden. <laughs>
Vallahi.
Dünya üzerinde kaç adet beyaz aslan vardır?
Beyaz aslan.
Evet.
Yani albino hastası mı oluyor yani? Şaşırtıcı bence. Bir soru.
Sana cevabı söylerken yakalandı.
<laughs>
<laughs> Hadi lan. O ne lan?
Bir şaşırtıcı bence.
Hani görünmüyor.
<laughs>
Görünmüyor. Ters. 700 vardır ya. Kaç tane var?
Kaç?
30.
Buyur kardeşim.
Ben daha yakın değil miyim?
<laughs>
30 tane varmış ya.
Hay maşallah.
Sor sor.
Hindistan'ın kaç eyaleti vardır?
Hindistan'da eyalet mi varmış?
Eyaletle yönetiliyor. Kalkala kalkala kalkal. Ama çok fazla sığır olduğu kesin.
Evet.
Açıyoruz. 156.
40, 84. Kaç?
40-84.
84.
<laughs> Doğru cevabımız 28 oluyor.
Yeah!
28 eyalet işte. Çok çok az. Yani o şekilde yönetemezsin ki, biraz onları çoğalt. Bak şu cücüğü yok edeyim bence. Ne diyorsunuz?
Tıst. Tıst. Abim senin 30 lira. Güzel.
Vallahi güzel oldu ha. Bıy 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 bıy. <laughs>
<laughs>
Gillette tıraş bıçağını kaç yılında icat etmiştir?
Tıraş bıçağını da onlar icat etmiş ha. Dur o zaman. Kopya mopya yok mu lan? Bir şey yok mu?
Açıyorum.
78. 1900.
Abi ondan önce insana tıraş olmuyor muydu?
Ne bileyim, bu kadar iyi olamıyordur.
<laughs>
1895.
Yeah.
Adamlar medeniyet getirmiş.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Oğlum faulün çok yukarısından çıktım lan. Kanka yalnız sen tıraş oldukça burun ortaya çıkıyor, <laughs> farkında mısın?
Neden acaba? Burnum olduğu için olabilir mi?
Büyüktür belki. Aykut'un burnunu estetik yaptıracağız arkadaşlar. Şöyle.
<laughs> Onun için para biriktiriyoruz 3 yıldır.
<laughs> Aynen, bir müteahhitle anlaştık. <laughs>
Armut'un dünyada yetişen kaç türü vardır?
Armut'un türü mü varmış bir de lan?
Evet.
Hadi.
Evet.
10.
8.
Cevap 30, kazanan Halil İbrahim Göker.
Yes. Yes.
Ben kanka sonsuz demek istedim ben de yani.
Abi sen armutsun ya. 30 tane nedir ya?
Yine Halil kazanıyor.
He.
Ben kazanıyorum, hayır.
Yine ben kazanıyorum. Hayır oğlum, öyle şey mi var?
Şimdi şöyle düşünelim.
Hı.
Armut yetiştirmek kime göre ve neye göre?
Evet. Ya bir de sen armutsun abi ya. Kanka o az, gözünden aşağı çek.
Uzaydaki uyduların yüzde kaçı çalışmaktadır?
Çalışmaz onlar ya, yalan. Onların hepsi yalan dolan.
Yalan yalan. Zaten
Amerika'nın oyunları. İşte 50.
3.
%5 ile kazanan siz oluyorsunuz.
Abi çok saçma ya. %5 şey mi olur ya?
Teneke oğlum onlar çalışmıyor.
Harbiden ha.
Sen on...
Niye çıkartıyorsunuz o kadar şeyi ya?
İnanma! Sen inanma onlara, inanma.
İnanma.
Yalan söylüyorlar. İntikam.
Şöyle bak, şöyle bir yamuk giden.
Evet.
Şöyle. Yağ gibi çıktı <laughs> diyorum ya.
Almanya'da ilk ekmek arası döner kaç yılında satılmıştır?
İlk ekmek arası döner. Şimdi göç 1960'larda başladıysa bence biz gider gitmez bir döner yapmışızdır. Tak!
70-60 benim de. Pardon şu an.
61 mi?
60.
1972 ile kazanan Halil İbrahim Göker oluyor.
Ne oldu lan?
Oğlum gider gider açmazlar mı bizimkiler?
Bizimkiler bence öyle düşünüyor.
Ben de öyle düşündüm bir an.
Nasıl şevkle bakıyorum ama.
Benim uzun olduğu için biraz tabii zor oluyor ama oluyor. Durum 7-4 zaten kazandın ama yine de son soruyu sor. Şeref golümüzü atalım.
Bayburt'un kaç ilçesi vardır?
Aa ben niye hep deplasmana geliyorum? Bir kere de bizim evde çeksek şu videoları.
Aynen. <laughs> Bence azdır.
Bayburt'un ilçesi mi varmış?
Bayburt Türkiye'de mi ya? <laughs> Falan diye böyle. Aç bakalım.
Ha. 6.
8.
Kazanan Aykut Elmas oluyor.
Kaç? 3 mü?
Kaçmış?
3'le.
Ciddi misin?
Aa 3'müş. Vay 3 yazacaktım, az gelir diye yazmadım.
Oğlum ciddi mi lan, 3 müymüş?
Kanka zaten Bayburt ne ki?
Aa. Harbiden dalga geçildiği kadar var mıymış? <laughs> Evet.
Tıraşla.
Arkadaşlar bence biz bu halimizi tıraşlayalım bakalım ne çıkacak ortaya. Çünkü bu şekilde bir düzgün tıraş olalım yani bu şekilde gezemeyiz yani sonuç olarak.
Gün tıraş olalım.
Ya da Aykut gezebilir, zaten pek bir şey fark etmiyor. <laughs>
Oldu ha?
Vallahi. <laughs> Doktor öğrencilerine benzemedi mi? Yani böyle yarın sabah kalkıp işe gidecekmiş gibi.
<laughs>
<laughs> Bu arada arkadaşlar açıklamadaki linke tıklayarak Gillette Mach 3'ün özel indirimlerinden de yararlanabilirsiniz arkadaşlar.
Yani bu arada kaymak olmuş bal gibi.
Yağ gibi değil mi? Yağ gibi akıyor.
He.
Bal dök yala oldum. Ya da yalama.
Balda bence de.
<laughs> İrem nasıl olmuş?
<laughs> Vallahi yakışıklı oldun Halil, ben böyle beklemiyordum.
Valla.
Ben söyleyeyim mi?
Çok ciddi olmadı mı?
Kanka ya YouTuber'ın ıslandı, seri abone getir oldun kardeşim.
<laughs> Yalnız Vine'a başladığımız ilk döneme döndük ya.
<laughs>
Vine'a başladığımız ilk zamanlarda da bizim tarzımız buydu. Çünkü ikimiz de buralar böyle yoğun değildi.
Yalnız cidden gençleştik ha, iyi oldu bence.
<laughs>
Tanıdık bir yüz. Hakikaten ha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere değişim budur. Sizce nasıl olmuşuz? Yorumlarda lütfen belirtin. Hangimiz daha yakışıklı olmuş? Lütfen belirtirseniz çok sevinirim. <laughs>
<laughs> Direkt yönlendirdim hepsini.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederiz. Var mı da diyeceğim bir şey efendim?
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yuffie ile bir dahakine Yuffie'yi tıraş edelim diyoruz. Ne diyorsunuz?
Hayır.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
Evet.
Hoşçakalın. Bay baylar efendim.